Kapattım yeni. Ben yenisini başlatacağım. Merhaba arkadaşlar, bu sefer C S iki oynayacağız bir arkadaşımla. Anlayış kanalı şu an videoda zaten. Hayırdır lan. Arkadaşlar bir süredir ben C S iki oynamıyordum. Yani eğimim kötü şu an biraz. O yüzden kötü oynarsam bir şey yapmıyorum.
Oğlum senin ismin Cay mı?
Çay.
Nokta değil miydi biraz önce?
Nokta değiştirdim az önce. Bak şu an dokuz F P S yazıyor mesela bende. dokuz F P S ne oğlum ya? Bir sıfır oluyor bir dokuz. Hayırdır? Gel gel.
Geliyorum.
Lan yürü. Tekne nerede?
Tamam.
Bu arada City'den başlamamız hiç güzel olmadı ya.
Neymiş?
City'den başlamamız yani bu takımdan başlamamız hiç iyi olmadı.
Ya bir şey olmaz ya.
Ya öyle smoke şimdi.
Yanıma, yanımda.
Gördüm gördüm onu. Arkalayacağım. Bu arada arkadaşlar oyun sesi bana bayağı kısık. Hatta şöyle göstereyim size ben şeyi.
Tamam.
Yani böyle yüz on iki yüz on beş.
Senin kamera var mı?
Ya yok benim kamerada telefondan kamera açıyorum da ya. Bu videolarda değil sadece.
Kameraya çok da ihtiyaç yok. Ben de öylesine buldum taktım. Çok kaliteli bir şey değil benimki de.
Tık. Tık. Bak. Adama ne oluyor biliyor musun? Tarıyorum ya. Bir saniyesinde adam Ragnar animasyonuna giriyor. Ölü, ölü animasyonuna giriyor, sonra tekrar canlanıyor. Ben oyunu şimdi ne yapayım bu oyunu? Ya apa, aynen apartmanda da balkondan gelecek.
Apartmanda. Ben apartmandasın.
Yo. Nerede o? Dışarıdaymış.
Ya.
Direkt başlayacağım şu an.
Bu satıyor.
Güzel. Ne yapsam şimdi? Helal lan.
Bu adam niye sürekli aynı silah alıyor ya?
M P beş değil mi? Evet. Oo, beş bin param var, güzel. Daha hesaplayamadım. Tamam, bir tanesi apartmanda yok, yaktı.
Hemen balkona bak.
Balkon var, balkon var. Balkondan gelecek yüzde doksan beş ihtimalle. Saldırıyor mu?
Yok burada. Yok burada da değil.
Dışarı çıktı apartmana ya da T-Base'de. Kendi base'inde. Yok burada burada. Tamam, salak salak geziniyor orada ya. Buraya gelene kadar. Apartman.
Balkon yok.
Apartman. Tık. S. <coughs> Bu arada kazanıp kazanmamız benim şeyi etkilemiyor. Senin seçkin açık değil değil mi?
Ne?
Seçkin seçkin ya açık değil sen de o yüzden etkilemiyor beni. Tık. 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 Ha, rastgele tarıyorum da. Tamam, bir tanesi balkonda balkon. Tamam, o bende say. Şimdi çok az bir sesle ses kasmaya çalışsam da bomba kurunca saldıracağım. Bak hiçbir şey duymuyorum yani şu an. Ne oluyor lan?
Helal.
Adam bunların ikisi niye P beş alıyor lan sadece? Öldüreyim mi lan? Şöyle bir P doksan almış. Güzel. A W P niye aldın oğlum? Şuraya geç. Çukura falan gidiyorum. Ama önden saldıracağım ben direkt.
Keşke sumak atmasaydın ya.
Dur benden ben. Sen orada.
Ba- balkon mu? Evet, bir tanesi balkon.
Tamam, bir tanesi burada. Aa, öldüremedim lan. Adamın canı çok az bu arada. Ölme animasyonuna girdi. Saliselik olarak bak. Gable yapacağın işi. Alırsın lan. Canı bayağı az.
Lan.
Ay. Yani bayağı adam da. Adam headshot'la öldü.
İkimiz de yedi vurmuşuz. Ben M dört A dört oynayacağım o zaman. Tık tık yapacağım. Aynen o şekilde. Bu arada benim tek A W P'li skinim var şu anda. Bütün itemlerin hepsini sattım.
Ben çok oynamadığım için skin almadım.
Bir de bıçak var bende. seksen dolarlık falan. Hiç. Tamam abi, ikisi de aynı yer. İkisini alacağım şimdi.
Burada. Bir tanesi herhalde yok.
Oo, yirmi yedi canım kaldı, ölüyorum. Adamlara el vermedik oğlum. Hayırdır lan. Ya ben bu videoyu atarım mesela. İkinci diğer ilk videoyu atmam da.
Ya benim için kazanmak önemli değil ya. İkisini atarım.
Benim için önemli. <laughs> Rekabetçi oyunu çok seviyorum ama çok da sinirleniyorum yani oynarken genel. Şu an mesela
Ben, ben normalde Valorant oynuyorum ama.
Aa bir şey diyeyim mi sana? Adamı headshot atmadım. Kur'an çarpsın adama headshot atmadım. Göğsüne sıktım adamın, şey oldu böyle Allah. Kafası patladı yani. Evet arkadaşlar. E, S. Oğlum cicik iyi oyunu demek lan. Yani toksik bir kelime olmamış. Evet arkadaşlar bir, ya bir video daha çekeriz belki de ben şimdi bu videoyu kapatayım, ikinci videoya geçeceğim. Evet arkadaşlar video bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay.